Açtım. Ah!
Ay bana kaçtı hayal ettim.
Aa, Uzay gitti.
Ben seni alabilir miyim?
Uzay giderse ben de giderim onun için o kadar.
Seni alabiliyor muyum ben? Bay bay ya, ben gidiyorum. Hayal odaya.
Ben şunu alacağım.
Durun birlikte gelin, hadi gel. Silah da alalım yanımıza. Kılıç falan alak.
Çekiç alacağım.
Dur ben de o zaman şu demir kılıcı alacağım ben. Uzay sen ne alacaksın?
Dünyanın en büyük gücü var.
Evet sen de bir kılıç al kendine. Uzay hadi gel bir kılıç al, hayaletlerin olduğu yere gideceğiz.
Tamam.
Patır kütür döveceğiz.
Uzay hadi gel.
Anne. Çok yaşa.
Uzay alsana.
Gel buraya.
Uzay sen de dinlemiyorsun ha.
Alacağım.
Dur ne alacaksın? Ha, hadi gidelim. Hadi.
Hayır.
Yürü askerler, Derin gel buraya gel. Hayaletlerin olduğu yere.
Evet.
Ya Derin gelsene.
Neredesin?
Buradayım burada. Uzay ben de sen şu benim aldığım kılıcın aynısını al. Sen de aldın mı? Efil. Ha tamam, Efil de almış. Hadi Uzay istediğini alabilirsin. Ben sana karışmam, şaka yaptım. Hadi.
Ne istiyorum?
Hadi Uzay gel. Hadi gidelim.
Nasıl yapıyoruz?
Kareyle. Üçgenle tekme atıyoruz. Vaça yapıyoruz.
Hayal ettiğin olduğu yer nerede?
Evet Uzay gel, bekle bizi bekle. Efil tavşan gibi ilerliyor. Elmas sen beni takip et.
Tavuk oynama.
Derin yapma öyle sesler.
Ay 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 ay.
Tam durduk mu?
Uzay bir hayallerin olduğu yerde bir yer var.
Değil mi?
Orada bir kılıç var. Sen de o tatlı kılıcı alırsın. Orada bir tane var. Derin senin kafa bak böyle böyle oluyor.
Ben şunu alayım hele. Şu balyozu alayım.
Evet, benim kafam nereye nereye gidiyor ya.
O Uzay biz gittik oğlum bile.
Beni bekleyin.
Çok iyi ya. Tren gibi.
Hadi bekleyin, bekleyin, burada bekleyin. Herkes dursun.
Amca benim tavuğu alacağım.
Evin tavuğu ben yerine koymuşum. Hadi herkes dursun.
Ya.
Aa burada mezarlıklar falan var.
Tamam.
Burada mezarlıklar falan var. Evcim hadi gel.
Sizi öldürmeye kalkıyorum.
Görüşeceğiz. Hadi bakalım.
Geliyorum.
Oo, çok korkuyorum.
Efe acaba tavuk hayaletler yemiş olmasın?
Çok korkuyorum.
Olabilir ha. Valla ben aldım galiba da ama... Ya Derin niye ölüyorsun? Kapı çal.
Evet, bilmiyorum ki.
Çekici şimdi alamazsın artık.
Parkur mu ya?
O tahta Ne?
Parkur mu?
Dur ben şeyi alayım o zaman.
Uzay sen oraya gitme.
Kılıcı.
Ne yapayım? Uzay niye oraya gidiyor? Bekleyin Uzay, bekleyin, hep birlikte gideceğiz. Evet dur bekle, Uzay da gelsin.
Ya.
Ay eve geliyorlar, koş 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 koş, gelmesinler.
Dur ben de şeyi alayım.
Uzay çabuk gel, öleceğiz senin yüzünden.
Kılıcı aldım ben.
Şaka yaptım. Koş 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 Uzay. Müzik geldi arkaya. Uzay niye ölüp ölüp duruyorsun ya sen?
Sanki sen benim kolumu aldın.
Dur bekle, Uzay'a çekiç vereceğim ben.
Tamam. Ama da hayır.
Ay zıplamak da zor olacak buradan herhalde.
Ha işte aynı aynı yapıyor.
Tamam tamam.
Hüda da mesela ve ben aynı aynı.
Uzay çabuk gel be, Uzay çabuk gel. Ben oyun açıyorum bu arada farkındaysan.
Benim bu. Ne oluyor ya bana?
Şimdi Uzay'a o zaman tatlı kılıç alalım.
Niye?
Gitmeyelim.
Ablam da öyle.
Evet sen kayıyorsun ha. Bak çekil oradan.
Kılıçlar ülkesi. Kılıçlar ülkesi. Gerçekten kılıçlar ülkesi gibi değil mi? 3 tane.
De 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 de.
3 kılıç. Kılıçdaroğlu.
De de de.
Ya ne diyorsun? Uzay siyaset yok. Siyaset yok YouTube'da. YouTube'da siyaset yok.
Ve atlayalım mı?
Hayır.
Tamam.
Uzayı bekliyoruz.
Hadi uzay.
Onu da nedense ben getiriyorum.
Aa, birleştik
Bu
O Derin sen neden hep benim dudağımı öpüyorsun?
kılıçlarımızı.
<laughs> Öpüşmeyin.
Aa!
Ya Derin tamam sen o kılıcı al. Tahta kılıcı al. Ne yapayım? Başka alacağım bir kılıç yok.
Vaya vaya uyay ben odadayım.
Zaten ben tahta kılıcı almayı severim.
Vallahi öldüğünüzde hep sinir oluyorum ha. Ya.
Tövbe yarabbim.
Derin.
Değil mi ben yapayım?
Yok ben yaparım.
Dur ver bana. Daireye basacaksın. Bıktık ya bıktık bıktık. Abidik. Uzay kaymasın bekle. Bekleyin.
Vaya
Müzik de hala geliyor bu arada.
Bir şeyden bu odada uyay ben odadayım.
Arkaya mı bakalım onlara?
Evet uzay Efil ortada. Abidik. Uzay geçsin bir.
Ya.
Tamam.
Ay.
Ay.
Ya da neden ya?
O hayaletler geliyor. Sanki hayaletler geliyor. Şu tatlı kılıcı al. Ne yapalım?
Ya o.
Dur, o Efil dur, benim kılıcımı vereyim. Dur benim kılıcımı vereyim.
Hayır, diyor.
Efil. Efil al dedim şunu.
Dedik bana da.
Saldırıya gidiyorum.
Tamam. Hadi koşun saldıralım biz de koşun. Oğlum saldırsanıza ya. Ben tek mi saldırayım Allah'ım. Dur şurada bir tane. Direkt kaleye vursana korkak korkak. Değiliz biz. Aa!
Özür dilerim. Aa, bana geliyor.
Orada bir taş gördüm ben sanki. Balinanın aa bir şey balinanın orada yerde bir taş vardı. Oğlum adam gibi dövüş. Aa! Aa kaya. Aa bir bak burada ormanlıkta alan varmış. He yo burası şeymiş ha. Yanlış yer anlamışım ben ya. Burası hayaletlerin olduğu yer gibi şura orasıymış.
Evet.
O benim. O hepimiz ölüp ölüp duruyoruz. Bu ne ya?
Evet.
Ben hariç.
Herkes ölüp ölüp duruyor.
Ben ölüyorum.
E siz de, oğlum siz de adam gibi dövüşün işte. Allah'ım. Deniz sen de çitlere saldırıyorsun sanki. Evet bak çekici al istersen. Çekici alabilirsin.
Hayır.
Tamam. Ne aldın?
Oğlum sen var ya.
Var herifin burada. Deniz bak kareye vuracaksın.
Anne.
Tamam.
Bak kareye vuracaksın tamam mı? Oğlum geliyorlar.
Anne duyuyor.
Saldır. Evet diğer arka bahçede. Arka bahçede var.
Ben de şey vuracağım buna.
Öl. Oğlum niye ölmüyorsunuz siz ya?
Bu da abla ne hayata?
Olamaz ya.
Oğlum siz ölüyorsunuz da ben burada tek başıma dövüşüyorum. Yardım etsenize.
Tamam dur. Önce şuna bakayım.
Ne ya etmedi.
Ben uçurmuşum.
Öldürdüm.
Nereye kaydı?
Var.
Deniz sen suya düşüp düşüp duruyorsun. Bu da öldü. Bu da öldü. Ay! Şu benim.
Ben
Bakın Böyle hayaletler kırmızı olduğunda vurmayın ama beyaz olduğunda saldıracağız.
Tamam.
Kaç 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 kaç. Efe geliyor musun?
Evde dediğim yoldan ben deyim.
Bakmamaya başladım. İyi.
Benim bağırma ama abiye.
Sıkıştım.
Abilere bağırılmaz. Gel buraya. Gel buraya hayalet.
Evde anne bağırsan bana bağırdı.
Tamam tamam hadi efendim kavga etmeyelim. Ulan yardım edin burada bir sürü hayalet var ya. Ben tek başıma çok korkuyorum.
Geliyorum.
Ben anladım.
Oradan gideceksin oradan. Efe'sin diğer yoldan gideceksin. Yardım edin. Benim karımı vursana.
Tamam.
Karım evet. Helal olsun.
Aa, kırmızılar bunlar.
Kırmızıları vurma kırmızı. Tam kırmızı. Allah kırmızı. Fırsat bu fırsat benim var. Allah yine suya düştü.
Görebilirim.
Ay fili geldi fili geldi. Vur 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 vur.
Teşekkürler.
Neden ben söylüyorsunuz?
Şimdi değil mi?
Efendim özür dilerim.
Evet.
Özür dilerim.
Bir şey olmaz.
O ne olacak?
Ya da belki görüşürüz yaşar.
Tamam efendim tamam ne yapalım ama biz de kendimizi tutamayız. Çabuk gel Efe çabuk gel. Efe bunlar da kaç kaç kaç. Efe kırmızı olduğunda direkt vurma. Özür dilerim.
Yüzden ne oluyor?
Özür dilerim vallahi özür dilerim yanlışlıkla vurdum.
Of, yeniden de aynı
Hayır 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 hayır.
Yardım edin.
Aa bu ne burada? Top var. Oğlum Uzay neredesin? Uzay ne yapacağız Uzay? Allah ne oldu? Neredeyse oyunu kapatıyordum.
Ne oluyor?
Ne bileyim ya. <gasps>
Bence şimdilik burada dursun.
Aa,
Part 2'ye ben yapalım mı?
Yok olmaz olmaz.
Tamam.
Arada son iki tane kaldı. Şurada.
bak bu duydum ben.
Uzay çekil çekil şu beyaz. Şu da beyaz olsun. Uzay bekle şu da beyaz olsun be. Uzay uzaklaş Uzay uzaklaşırsan olur beyaz. Niye olmuyor? Aa uzay.
He.
Koş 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 koş. Vurduk. Oo! Oğlum bu ne?
Bir sürü hayalet.
Aa!
Allah'ım.
Oğlum o kadar bebek alacağım gitti ya. Al şunu al. Nerede? Aa bekle oradaymış. Bekle almaya gidiyorum.
Allah sen bana yardım et.
Allah'ım.
Ay!
Yok.
Olamaz.
Aa demir kılıcım burada.
Ay!
Oğlum bu ne? Uzay bir sürü hayalet. Ben de korkuyorum Deren. Aa Uzay da öldü.
Ay!
Geliyorum.
Ay!
Hepsi
Saldıramıyor ki. Bu kimin kılıcı?
Benim miydi galiba Efe'nin kılıcıydı bilmiyorum.
Efil gel, kılıcını buldum.
Efe geliyor da. Efe'nin şehrin orada orası değil. Abi.
Dur şu beyaz hayalete bile vuramam ya.
Bir burada dövüşüyorum.
Çoğalıyorlar.
Yardım edin.
Evin daha küçük ona bir şey demeyeceğim.
Uzay çabuk gel, Uzay çabuk gel, Uzay ne olsun bir şey. Yardım et.
Ah!
Uzay.
Buradayım.
Yapamıyorum. Sürekli benimkiler kırmızılara düşüyor.
Yes! İşte bu. Tam son.
Yürü.
Aa kesin. Aa kesin diğer bir. Aa, Uzay iyi misin? Uzay nereye çekil? Son 4 tane kaldı, 4 tane hadi. 4 tane de öldürürüz onları. Ay!
Geliyor ya.
Aa!
Ben bir de kaçıp kaçıp duruyorum ya.
What?
Bu bir tane kaldı.
O ne? Oğlum ben boss geldi. Boss geldi. Çocuklar boss geldi.
Nerede?
Bak şurada kral tacı.
Nerede kral tacı?
Bak şurada şurada uzay uzak kaç oradan, senin yanında.
Seni göremiyorum.
Öldürdüm. Öldürdüm ama geriye diğerleri kaldı.
Boz, bunları da öldürürsek. Vallahi şimdi ben
O Efe geldi. Efe geldi.
Rüzgar, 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 rüzgar.
Nasıl öldürdüm ben demin? Oğlum o nasıl ne oluyor?
Ne oluyor gerçekten?
Oğlum vallahi çıldırıyorum.
Tekte kaldık.
Yardım edin, biri bana yardım etsin.
Dur.
Bir, iki.
Ay, çok korkuyorum.
Kaç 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 kaç.
Oh, sürekli de son 3. Aa, varmış daha.
Ay, ay, Efe geldi.
Son 3 tane.
Efe kırmızı olduğuna vurma, kırmızı olduğuna vurma, beyaz olduğuna vur, tamam mı?
Ne yapıyor?
Ha!
Aa, Efe bas, bas. Helal olsun Efe'yle. Aa! Kim öldürdü beni?
Ben değil.
Ben de yanlışlıkla beni duydum da bunu.
Bu ne? Oğlum bu ne?
Rüzgar ne oluyor?
Ah, oğlum bu ne çarpı?
Rüzgar!
Oğlum bu ne halüsinasyon falan mı görüyorsun? Yarabbim. Oğlum burada sıkıştım.
Son bir tane kaldı. Emin onu bulursam seni tebrik edeceğim.
Çocuklar yardım edin, ben burada sıkıştım.
Bir dakika oraya dedi ben vuracağım.
Yardım edin, ben burada sıkıştım.
Oğlum neredesin ki, seni hiç göremiyorum.
Allah Allah, hayır ya. Hayır. Ah, Uzay uçtu. Uzay öldü mü?
Ben de uçtum. Ben kalenin ülkesine geldim.
Aa, kazandık. Hayaletleri öldürdük.
Efe hayalet.
Hepsini de bana öldürdüm ha.
Evet ikisini de biz öldürdük ama. Ama ben buradan nasıl çıkacağım şimdi?
Ben de buradan nasıl çıkacağım?
Elimi tek.
Yardım edin.
Kalenin içine geldim resmen.
Abi şu eğilemiyor muyum ben?
Ne diyeyim artık?
Eğilemiyor muyum?
Ona yedim bana öldü.
Oğlum ne oluyor ya?
Ben
İyi misin?
geliyor.
Hep ölüyorlar.
Hadi.
Neyse artık kapatalım. Hadi artık kapatalım ya.
Arkadaşlar part 2 istiyorsanız yapabiliriz.
Arkadaşlar bugün de bu olsun. Sizi çok çok seviyoruz valla. Arkadaşlar bugün biz çıldırdık ya. Hayaletlere dönüştük resmen. Çok zordu değil mi çocuklar?
Patron istiyordun. Like atın.
Arkadaşlar part 2 için like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Fatih
En az 3000 like
Evet arkadaşlar.
ve bandaydı.
istiyoruz.
Evet arkadaşlar videoyu
En az 3000 like istiyoruz. Size güveniyoruz. Bay bay bay.
Evet arkadaşlar videonun kapanışını da Uzay ve Efil çok da hadi siz kapanışı yapın sonra kapatalım hadi.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.